Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi on sekizin çözümüyle devam ediyoruz. Konumuz eşitlik ve denklem. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki denklemde bulunan y kaçtır demiş. Evet, denklem çözerken ne yapıyorduk? Y'yi yalnız bırakıyorduk. Burada eksi üçü on beşin yanına alırsak artı üç olarak geçer. Y yalnız kalır. Y eşittir on beş artı üçten on sekiz olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği olur. İkinci sorumuzda dokuz artı t eşittir on iki denklemindeki t kaçtır demiş. Yine aynı şekilde t yalnız kalacak. dokuzu karşıya on ikinin yanına atacağız. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta olacak. dokuz karşıya on ikinin yanına eksi dokuz olarak geçer. Buradan t eşittir üç olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz görseldeki eşit kollu terazide bulunan kese kağıtlarının her birinde eşit sayıda eş bilyeler vardır. Terazi dengede olduğuna göre her bir kese kağıdında kaç eş bilye vardır? Kese kağıtlarının kütleleri ihmal edilecektir demiş. Ve sol tarafta bakın kefede burada bir eşitlik var. Kese kağıtlarının içindeki bilye sayılarına x dersek üç x artı iki tane de bilye var yanında, üç x artı iki eşittir. Sağ tarafta bir x artı iki, dört, altı bilye var. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alacağız. X'i üç x'in yanına eksi x olarak alırız. Artı ikiyi de altının yanına eksi iki olarak aldığımızda üç x'ten x çıktı iki x, altıdan iki çıktı dörde eşit olur. Her iki tarafı da ikiye böldüğümüzde x eşittir iki olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda yedi eksi m eşittir on ve dört artı n eşittir on iki denklemine göre m artı n toplamı kaçtır demiş. Yine aynı şekilde çocuklar bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapalım. Burada eksi m burada dursun. onun yanına yediyi eksi yedi olarak alalım. Eksi m eşittir ondan yedi çıktı üç olur. Bakın burada biz m'yi arıyoruz ama önünde eksi var. O eksiyi yok etmek için eşitliğin her iki tarafını da eksi bir ile çarpalım. Her iki tarafı da biliyorsunuz aynı sayıyla çarptığımızda eşitlik bozulmaz. Eksi ile eksinin çarpımı artı bir ile m'nin çarpımı m olur. üç ile de eksi birin çarpımı eksi üç olur. M buradan eksi üç olarak bulunur. Şimdi de n'yi bulalım. N'yi yalnız bırakalım ve dördü on ikinin yanına alalım. on iki eksi dört olarak n eşittir. on ikiden dört çıktı sekiz olur. M eksi üç, n de sekiz olursa toplamları beş olarak bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorumuz üç x eşittir eksi on beş ve beş y eşittir yüz denklemlerini sağlayan x ve y değerleri için y bölü x kaçtır? Yine aynı şekilde x'i yalnız bırakalım ve x'i bulalım. Her iki tarafı da üçe bölelim. X yalnız kalır. Eksi on beşin üçe bölümü de eksi beş olur.
Y'yi bulmak için de y'yi yalnız bırakacağız. Y beşte çarpılmış. Biz de her iki tarafı beşe böleceğiz. beşler gitti. Y eşittir. yüzü beşe böldüğümüzde yirmi olur. Y bölü x dediğine göre yirmi bölü eksi beş artının eksiye bölümü eksidir. yirminin beşe bölümü de dörttür. Sonuç eksi dört olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. dört R eksi iki eşittir on dört denklemindeki R kaçtır? Eksi ikiyi hemen karşıya atalım. on dördün yanına artı iki olarak geçer. Sol tarafta da dört R kalır. dört R on dört artı ikiden on altıdır. Her iki tarafı da dörde böler. R'yi yalnız bırakırız. on altının dörde bölümü dört olur. Cevabımız D seçeneğidir. Yedinci sorumuzda üç A artı dört eşittir kırk. Yukarıda verilen denklemdeki A kaçtır? Yine aynı şekilde çocuklar dördü kırkın yanına atacağız. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafta olacak. kırkın yanına eksi dört olarak geçer. üç A eşittir otuz altıya. Her iki tarafı da üçe bölersek A buradan otuz altıyı üçe böldüğümüzde on iki çıkar. Cevabımız B seçeneğidir. Sekizinci sorumuz yukarıda verilen denklemdeki M kaçtır demiş. Önce çarpmayı yapacağız tabi dağıtarak. iki çarpı M iki M. iki çarpı eksi üç eksi altı olur. Eşittir yirmi dört. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Eksi altıyı yirmi dördün yanına artı altı olarak alırız. iki M eşittir. Buradan otuz olur. Her iki tarafı da ikiye bölerek M'yi yalnız bırakırız. M eşittir on beş bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuzda yukarıda verilen denklemi sağlayan x kaçtır demiş. Öncelikle burada toplamayı bir yapalım. Eşitliğin sol tarafında. dört x ile bir x'in toplamı beş x. Eksi bir ile eksi dördün toplamı eksi beş olur. Eşittir otuza. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. otuzun yanına eksi beşi artı beş olarak alırız. beş x eşittir otuz beş olur. Her iki tarafı da beşe bölersek x eşittir yedi olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. Yine x'i bulacağız. Burada üç ile x'i çarpalım hemen. üç x, üç ile eksi ikiyi çarpalım. Eksi altı eşittir x'e. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. X'i bu tarafa üç x'in yanına eksi x olarak, eksi altıyı da karşı tarafa artı altı olarak yazalım. üç x'ten x çıktı, iki x eşittir altıya. Her iki tarafı da ikiye bölersek x eşittir üç olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. on birinci sorumuz yine x'i bulacağız denklemde. Çocuklar eksi iki x'i karşıya atalım dört x'in yanına. dört x artı iki x olur. Şurada şu şekilde. Sol tarafta da ne kaldı? otuz altı. dört x iki x daha altı x otuz altıya eşitse her iki tarafı da altıya böldüğümüzde x eşittir. otuz altının altıya bölümü altıdır. Cevabımız D seçeneği olur.
Evet, diğer sorumuz yukarıda verilen denklemlere göre A kaçtır? Burada bakın öncelikle y'yi bulacağız. Yerine yazacağız y'yi, sonra da a'yı bulacağız. Y'yi bulmak için eksi dördü ikinin yanına atalım. iki artı dört olur. Burada da üç y kalır. üç y eşittir altı olur. Her iki tarafı da üçe böldüğümüzde y buradan iki olarak bulunur. Burada y yerine iki yazalım. iki çarpı iki artı üç a eşittir on dokuz. iki çarpı iki dörttür. dört ile üç a'nın toplamı on dokuz ise dördü karşı tarafa atalım. üç a eşittir on dokuzun yanına eksi dört olarak geçer dört. üç a eşittir on dokuzdan dört çıktı on beş. Her iki tarafı da üçe bölerek a'yı yalnız bırakalım. A eşittir buradan beş olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği olur. on üçüncü sorumuz. Yukarıdaki denklemde x eşittir üç olduğuna göre y kaçtır demiş. Burada x eşittir üç ise öncelikle x yerine üçleri bir yazalım. iki çarpı üç eksi beş artı dört çarpı üç çarpı üç eksi y eşittir otuz üç olur. Sonra iki kere üç altı eksi beş artı dört parantez aç üç kere üç dokuz eksi y eşittir otuz üç olur. Bakın sadece y kaldı bilinmeyen. Buradan altıdan beş çıktı. Ne olacak? bir. dört ile dokuzu çarpacağız. Artı otuz altı. dört ile eksi y'yi çarpacağız. Eksi dört y eşittir otuz üç. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alalım. Çocuklar bir, otuz altı daha otuz yedi. Karşıya atalım bunu. otuz üçün yanına eksi otuz yedi olarak geçer. Sol tarafta da eksi dört y kalır. Eksi dört y eşittir. otuz üçten otuz yedi çıkarsa eksi dört olur. Her iki tarafı da eksi dörde böler. Eşit, e, y'yi yalnız bırakırsak burada sonuç eksi dördün eksi dörde bölümü artı bir olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. on dördüncü sorumuz aşağıdaki denklemlerden hangisinde bilinmeyenin değeri eksi iki olur demiş. Bulalım. iki m'yi karşıya üç m'nin yanına atalım ve üç eşittir üç m eksi iki m olsun. Sonrasında üç eşittir üç, üç m'den iki m çıktı bir m. M'yi buradan üç olarak buluruz. Bu değil. Şimdi burada da eksi t'yi alalım t'nin yanına. T artı t olur eşittir. beşi de on beşin yanına eksi on beş olarak al, eksi beş olarak alalım. on beş eksi beş olarak. Buradan iki t eşittir on. Her iki tarafı da ikiye böldüğümüzde t beş olarak bulunur. Bu da değildir. üç x artı on artı onu karşıya atalım. üç x eşittir dört eksi on olur. Buradan üç x eşittir eksi altı çıkar. dört eksi on eksi altıdır. Her iki tarafı da üçe böldüğümüzde üçler gitti. X eşittir eksi altının üçe bölümü eksi ikidir. Aradığımız denklem budur. Cevabımız C seçeneği olur.
on beşinci sorumuz yukarıda verilen eşit kollu terazi dengededir. Buna göre silindir ile gösterilen cismin kütlesi kaç kilogramdır demiş. Evet, bakalım. Küpler bir kilogrammış, silindir x kilogrammış. Buraya x artı iki eşittir. Sağ tarafa da iki, dört, altı tane küp var. altı yazabiliriz. X artı iki eşittir altı ise x'i yalnız bırakmak için artı ikiyi karşıya altının yanına eksi iki olarak yazalım. X eşittir altıdan iki çıktı dört olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, bu testimizi de burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde veya saatlerde kanalımızda denklem kurma problemlerinin çözümlerini de yaparız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.